Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel 3 renk çalışması yapacağız. Modelimin ilmek sayıları 8, 8'in katları artı 5 ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş kullanacağım. 3 rengimiz olacak arkadaşlar. 3 rengimizde bebe yünü, orta kalınlıkta iplerimiz. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiği örebilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Modelimiz çok tatlı, çok da güzel bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel, kolay bir model. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örgümü çeviriyorum, ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum örgümüzün ters yüzünde. Sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum örgümüzün ön yüzünde. 4 sıraya tamamlamalıyız arkadaşlar. Bir sıra daha örersek 4 sıraya tamamlıyoruz. Ön yüzden düz, ters yüzden ters olarak 4 sıra örelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. 1, 2, 3, 4 sıramız oldu. Örgümü çeviriyorum. Diğer rengimi bağlayacağım arkadaşlar. Modelimizin uygulamasına geçiyoruz. İpimi bağladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte 4 ilmeğim oldu. İpimi kendi yaklaştırdım arkadaşlar ipimi. Şöyle öne alıyorum ipimi. Renkli ipimi 1, 2, 3, 4, 4 ve 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimizi biraz gevşek bırakalım ki çekmesin arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi arka tarafa alıyorum. Tekrar aynı rengimle 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Fazla çektirmeden biraz gevşek bırakırsak ipimizi arkadaşlar daha güzel, daha rahat olacaktır. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpimi, renkli ipimi öne alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim düz, ters. 2, 4, 5 ilmeğim ters. İpimi tekrar arka tarafa alıyorum. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpimi tekrar öne alıyorum, renkli ipimi. Koyu renk ipimle de 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. Renkli ipimi tekrar kendi tarafıma atıyorum. 1, 2, 3 ve kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum.
Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğimden hariç. İpim kendi tarafımda. Renkli ipimi kendi tarafıma aldım. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2, 4, 5 ilmeğimi. Renkli ipimi tekrar arkaya atıyorum. 1, 2, 3 ilmeğim, arada 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim tekrar renkli ipim kendi tarafıma alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Renkli ipimi arkaya atıyorum. 3 tane ilmeğimiz, ipimiz oldu arada arkadaşlar. Evet, şerit halinde 3 tane ipimiz oldu. Bu şekil olarak 6 sıra yapacağım arkadaşlar ben. 1, 2, 3 sıramız oldu. Tekrar 6 sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, 6 sıra tamamladım. 6 sıra şerit halinde renkli ipimizi attık arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu şerit halindeki olan renklerimizin alttan girerek hepsini birden toplayıp alttan girerek buradaki ilmeğimi alıyorum. Alttan geçiriyorum. Renkli ipimle düz olarak örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmeğimizi, 2, 4, 6, 7 ilmeğimiz. Buradaki 5. ilmeğimizin ortadaki 2 burada, 2 burada, ortadaki ilmeğimizi alttan ilmeklerimi toparlayarak ortadaki ilmeğimi çıkartıyorum. İlmeklerin arasından geçiriyorum. Renkli ipimle düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar, bir modelimiz ortaya çıkmış oldu. Evet, devam edelim. İkinci modelimizin de kurulumunu yapalım. Arkası da bu şekil. Örgümüzün kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi, renkli ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Yine aynı şekilde arkadaşlar, ön yüzümüzde düz, ters yüzümüzde ters örerek 4 sıraya tamamlayalım. Diğer rengimizi yapalım arkadaşlar. 4 sıramızı örelim, geliyorum. Evet arkadaşlar, 4 sıramı ördüm. Renkli ipimi de bağladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Renkli ilmeğimi, ipimi alıyorum. Öne alarak 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi arkaya atıyorum. Arada 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar renkli ipimi alıyorum. Öne atıyorum. 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Renkli ipimi arka tarafa atıyorum. Şerit halinde tekrar renkli koyu ipimle düz olarak örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi 2, 3 ve 4 ilmeğim. Kenar ilmeğimle birlikte 4 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Sarı rengimi arka tarafa alarak 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3, 4, 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. Şöyle 2, 4, 5 ilmeğim. Sarı rengimi tekrar benden tarafa alarak 1, 2, 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Sarı ipimi tekrar arka tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. Sarı rengimi tekrar benden tarafa alarak 4 ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, ikinci modelimizin de kurulumunu iki sırasını yapmış olduk. 6 sıraya tamamlayıp aynı alttaki yaptığımız gibi ortadaki ilmeğimizle hepsini bir toplayıp renkli ilmeğimizle de örüyoruz. Modelimiz çok tatlı, çok da güzel bir model. Çok da kolay bir model arkadaşlar. Bu bildiğimiz bir modellerden de arkadaşlar, ben de örmek istedim. Modelimiz çok güzel. Şöyle farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Bunu da açık gri ile yaptım arkadaşlar. Bir koyu gri, bir açık gri deneyim istedim. Siz istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Ortayı rengarenk de yapabilirsiniz. Tek renk olarak da yapabilirsiniz. Ters yüzünde göstereyim örgümüzün. Ön yüzünde göstereyim. Evet, bu örgümüzde bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında kullanabileceğimiz güzel, kolay, çok tatlış bir model arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.